Öncelikle bize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte başıma YouTuber Life oynayacağım. Zaten bu tek kişilik, bakalım. Hadi bunları geçelim şimdi. Cinsiyet erkek, evet. Saçımız sarı olsun. Gözler yeşil. Hatta mavi olsun. Ağzımız kalsın böyle. Sakal yapsak mı ya? Yok, sakal yapmayalım. Güzel. Tamam, olur. Pantolonu da ayarlayalım. Ya, ayakkabı. Bu pantolon güzel değil ama değiştireyim dur. Ha işte fena değil. Sonraki dedim. Sosyal romantik parti dahi. Süper yıldız diyorum. Oyun, evet evet. Oyun kanalı olduğumuz için oyun diyorum. Bunlar ne? Dur şunu düzelteyim de. Morgan nedir ya? Arda. Kanal adı da
Evet arkadaşlar, kayıt çekiyorum.
Başla dedim. Onayladım. İnşallah güzel video olacak. Arkadaşlar aşağıdan like atmayı da unutmayın. Evet. Bu arada yeni intromuz var. Onu da buradan söyleyeyim size. Geçtik buraları da, tamam. Rafa. Rafa gitti, tamam. Oyun seç. Ya ben bunu birkaç defa oynamıştım. Yani tecrübeliyim bu konuda. Çok da değil ama tam bilmiyorum. Bu ne? Hı. Fitle mitle yoktu aga. Ha tamam. What? Ha, dur kamera. Kamera. Ha tamam. Karda başla. Sonraki. Güzel.
Birazcık şey. Güzel gidiyoruz şu an. Şunu yapalım da bundan nasıl bir çok kötü çıktı ya. İşle olayla. Öğreticiye atlayalım ya. Öğreticiyi geç. Biliyorum zaten. Oh, kurtulduk öğreticiden. Hı, tamam. Düzelttik kamerayı da. Bunu tam düzenledik. Yok. Ters yapmış. Ne güzel. Şimdi ters oldu. Bu ne ya? Beynim yandı. Bir yapamadım gitti ya. Heh, tamam oldu. Güzel. Bir ders çalışalım biraz. Bakalım ne olacak. Ders ders. Güzel. Zaman biraz hızlı akıtacağım. Bilerek. Oyun seç diyoruz. Saat on. Tam güzel. Satma. Satmayacağım, yok hayır. Gireceğim bey. Yeni yeni bir tane oyun almayı düşünüyorum. Arkadaşlar seri seri olmasını istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bunlar ne? Of, yüz yirmi beş alamıyoruz. Ama Zingon'a girelim. Bunu alalım. Bir de bu yirmi liralı. Yeni büyülü oyun aldım. Vazife tamamlandı. Tamam güzel. Bu ne? Ha tamam, bir şey değilmiş. Başlıyorum. İnşallah güzel şeyler olacak diyorum. Aha. doksan üç abone kazandım. Yani fena değil diyorum.
Sunucuyu göster. dört yüz izlenme ne güzel. yüz yirmi T L verdiler. yüz seksen beş T L var. Tamam, güzel. Oyun seç. Elim. Hepsi kötü. Ben bu seksen iki avarajlı mıdır nedir onu alıyorum. Kayda da başlıyorum. Sonraki diyorum. Bakalım neler olacak. İnşallah ben bunu çok oynamayacağım. En fazla on dakika oynayacağım yani. Seri olmasını istiyorsanız yaparız. Bunu koyalım. Böyle yapalım. Fena değil. Uf, uyku gelmiş. Uyuyalım bari. Uykumuz gelmiş. Sonra yemek yiyelim. Sonra ders çalışalım. Sonra git ye. Sonra ders çalış. Tam tersini yapmam olsun. Hadi hadi gel ya gel. Nereye bekliyorsun? Yemek ye, sonra bir oyun daha çekelim. Sonra da videonun sonuna geçelim. Söylemiştim. Tabii. Siz isterseniz daha uzun çekerim. Bu inceleme videosuydu yani. Bu son videoyla, bu içindeki son videoyla bitirelim diyorum. Uf, çok yanlış bir şey yaptım ya. Ama yapacak bir şey yok. Onayla diyorum. Ceza aldık herhalde. Evet arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geliyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Hala kapatamam.